Sevgili mezunlarımız, Düzce Üniversitesi eğitimin ötesinde hayatı keşfetmenin bir yolculuğudur. Ve bu yolculuk mezuniyetle sona ermiyor. Biz kariyer merkezi olarak iş hayatınızda, kariyerinizde her zaman yanınızda olmaya devam ediyoruz. Düzce Üniversitesi Kariyer Geliştirme ve Mezun İzleme Uygulama Araştırma Merkezi olarak mezunlarımızın iş hayatına güçlü bir başlangıç yapmalarına, kariyerlerinde sürdürülebilir bir başarı yakalamalarına ve sektördeki gelişmeleri yakından takip etmelerine destek oluyoruz. Mezunlarımızın deneyimlerinden öğrenmelerini ve onları yeni mezunlara ilham kaynağı haline getirmeyi en önemli hedeflerimizden biri olarak görüyoruz. Mezunlarımız için düzenlediğimiz kriz yönetimi, kariyer ve motivasyon, problem çözme ve karar verme, etkili sunum teknikleri gibi etkinliklerle profesyonel yaşamda karşılaşabileceğiniz zorluklara hazırlık sağlıyoruz. Ayrıca öğrencilerimize yönelik düzenlediğimiz tüm etkinlikleri mezunlarımıza da duyuruyor ve sizleri de bu programlara katılmaya davet ediyoruz. Bu etkinliklerin sonunda verdiğimiz katılım belgeleri özgeçmişlerinizi güçlendirmede ve kariyer yolculuğunuzda değerli bir katkı sunuyor. Mezun bilgi sistemi ile dönem arkadaşlarınız ve diğer Düzce Üniversitesi mezunlarıyla iletişimde kalmanızı, merkezimizin faaliyetlerinden haberdar olmanızı ve başarı hikayelerinizi paylaşarak diğer mezunlara ve öğrencilere ilham vermenizi sağlıyoruz. Aidiyetinizi pekiştirmek için uygulamaya aldığımız mezun kartı ile üniversitenizle olan bağınızı daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Sosyal bağlarımızı güçlendirmek amacıyla her yıl düzenlediğimiz pilav günü ve diğer mezun buluşmalarıyla sizleri bir araya getiriyoruz. Yetenek Kapısı platformu sayesinde mezunlarımızın binlerce iş ve staj ilanına kolayca erişmelerini ve işverenlerle doğrudan bağlantı kurmalarını sağlıyoruz. İşkur Kampüste İşbirliği ile sunduğumuz kariyer danışmanlığı hizmetimiz için Kariyer Merkezi web sitemiz veya Yetenek Kapısı üzerinden randevu alıyor. Bu hizmeti kampüste yüz yüze ya da çevrim içi olarak sunuyoruz. Her yıl merkezimiz web sitesinden erişime açılan mezun memnuniyet anketleri ile sizlerden gelen geri bildirimleri alıyor ve hizmetlerimizi sürekli geliştiriyoruz. Düzenlediğimiz etkinliklerin planlanmasında da öneri ve taleplerinize büyük önem veriyoruz. Güncel faaliyetlerimiz için bizi Instagram'da düzce.kariyer hesabımızdan takip edebilirsiniz. Düzce Üniversitesi Kariyer Merkezi, mezuniyetin bir son değil, yeni başlangıçlar için bir köprü olduğunu biliyor, endişelerinizi anlıyor, hedeflerinizi önemsiyor ve kariyer yolculuğunuzda sizi yalnız bırakmıyoruz. Gelin kariyerinizi birlikte güçlendirelim.